Biz eser ve hizmet siyasetiyle milletimizin gönlüne girdik. Milletimizin gönlündeki yerimizi sürekli güçlendirerek korumakta kararlıyız. Bunun için hem kendimiz, hem teşkilatlarımız, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız gece gündüz çalışıyor, mücadele veriyoruz. Varsın birileri ucube bir masa etrafında köşe kapmaca oynasın, birbirlerinin ardından film fırıldak çevirsin, birbirlerine çelme taksın, birbirlerinin gözünü oysun. Varsın birileri bizim emeğimizi, alın terimizi, gayretimizi iki çift lafla, iki satır sosyal medya mesajıyla çalmaya kalksın. Varsın birileri kendi saplantılarını ülkenin ve dünyanın gerçeği sanarak hayal aleminde yaşamaya, kendi halkına ve devletine karşı kin kusmaya devam etsin. Biz işimize bakacağız. Biz eser ve hizmet siyasetimize bakacağız. Biz ülkemizi kalkındırmak, milletimizi müreffeh hale getirmek için yatırımla, istihdamla, üretimle, ihracatla Türkiye'yi büyütmeye devam edeceğiz. Yanlışlıkla çocuğu aşağı atmayın ha. Biz ülkemizde hak ve özgürlük talebi karşılanmamış hiçbir kesim bırakmama azmiyle demokrasimizi güçlendireceğiz. Biz mazlumların sesi, mağdurların umudu olarak ülkemizi bölgesinde ve dünyada yükseltmeyi, yüceltmeyi sürdüreceğiz. AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın farkı diğerlerinden budur.
Milletimiz yarın seçim sandığının başına gittiğinde yalanlara, iftiralara, hezeyanlara, kişisel hırsların tezahürü olan kavgalara bakmayacak. Sandığa vardığında milletimizin bakacağı tek şey kendisi ve evlatları için kimin ne yaptığıdır, kimin hangi ümidi verdiğidir. Hamdolsun bizim eser ve hizmet müktesebatımız da doludur. Önümüzdeki yüzyılı kucaklayan vizyonumuz da muhkemdir. Ne icraat ne vizyon konusunda bizimle yarışacak kimse görmedik, duymadık, tanımıyoruz. Evet, biz de yaptıklarımızla yetinmeyecek, daha ötesindeki eser ve hizmetleri arayacağız. Geçtiğimiz yirmi yılda yaptıklarımızı sadece bir besmele, bir girizgah kabul ediyoruz. Gençlerimize Türkiye Yüzyılı hedeflerine emin adımlarla yürüyebilecekleri bir ülke bırakmanın peşindeyiz. Bunun için kendi adımıza, gençlerimiz başta olmak üzere tüm milletimizden iki bin yirmi üçte son defa ve çok daha güçlü bir destek istiyoruz. Bu son defa ifademizi birileri yanlış anlıyor. Ben bu seçimle ilgili söylüyorum. Şimdi bu seçime yönelik bütün gayretimizi ortaya koyacağız. Start değil bu, finish. Ve bunu bu şekilde başaracağız. Değerli kardeşlerim, önümüzdeki yıl ağırlığı raylı sistemlere veriyoruz. Bu çerçevede Ankara-Sivas hızlı tren hattının eksiklerini tamamlıyor. Ankara-İzmir, Mersin, Gaziantep, Bandırma, Osmaneli, Halkalı, Isparta Kule hızlı tren hatlarındaki çalışmaları süratlendiriyoruz. Şimdi önemli bir yere geliyorum. Gayrettepe Havalimanı, Halkalı Havalimanı, Bakırköy Kirazlı metro hatları ile Kocaeli Şehir Hastanesi tramvay hattı, Bursa Emek Şehir Hastanesi hafif raylı sistemi ve Sirkeci Kazlıçeşme raylı sistemi açılışı hazır hale getireceğimiz projeler arasında yer alıyor.
Elektrikli tren hatlarımıza üç yüz doksan üç kilometrelik Kayseri-Sivas ve yetmiş kilometrelik Torbalı Tire kesimlerini de dahil ediyoruz. Bayburt Gümüşhane, Yozgat ve Çukurova havalimanlarını bitiriyor. Kayseri ve Malatya havalimanlarının yeni terminal binalarının inşasına geçiyoruz. Enerjide kurulu gücümüzü yüz bin megawattın iletim hatlarımızın uzunluğunu yetmiş üç bin kilometrenin dağıtım hatlarımızın uzunluğunu bir milyon üç yüz altmış üç bin kilometrenin üzerine çıkardık. Toplam kurulu gücümüzün yüzde elli dördüne ulaşan yenilenebilir enerji gücümüzle Avrupa'da beşinci, dünyada on ikinci sıraya yükseldik. Küresel düzeyde hızla artan enerji fiyatlarından vatandaşlarımızı korumak için elektrikte yüzde elli, doğalgazda yüzde yetmiş beş devlet desteği sağladık. Meskenlerde ve tarımsal sulamada kullanılan elektrikte K D V'yi yüzde on sekizden yüzde sekize düşürdük. TANAP'ın kapasitesini iki katına çıkartma kararı aldık. Dördüncü sondaj gemimiz Abdülhamit Han, Yörükler kuyusunda başladığı sondajına Taşucu'nda devam ediyor. Karadeniz gazını milli sisteme bağlamak için elli bir gemi ve sekiz bin personelle yürüttüğümüz çalışmalarda sona yaklaştık. Yeni keşifler ve güncellemelerle doğal gaz rezervimizi güncel rakamla bir trilyon doları bulan yedi yüz on milyar metrekübe yükselttik. Madencilik ihracatımız altı milyar doların üzerine çıktı. Bu sene enerjide Karadeniz gazının ilk fazını inşallah Mart ayı sonunda devreye alıyoruz.
Nükleer güç santralimizin ilk ünitesinde elektrik üretimine başlıyoruz. Ülkemizin en önemli strateji ürünlerinden borun katma değerini yükselten karbür üretimi tesisi ile ferrobor tesisini hayata geçiriyoruz. Elektrikli otomobil sektörünün en kritik parçalarından biri olan lityum üretim tesisinin temelini atıyoruz.